Merhabalar. Serinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Öncelikle ilginiz için teşekkür ederiz. Akılda kalan sorular olmuş. Onların hepsini bu programda cevaplamak istiyoruz. Hoş geldin Kubilay.
Hoş bulduk tekrar hocam. Ya ben sermaye piyasaları ile alakalı elimden geldiğince bildiğim kadarıyla gelecek bütün soruları, insanların merak ettiği, yatırımcıların merak ettiği ne varsa hepsini burada cevaplarız.
Türkiye'deki forex mevzuatı yatırımcıları mecburen yurt dışı aracı kurumlara yöneltiyor. Bu konu hakkında görüşlerin nelerdir?
Benim bu konuda görüşüm çok daha geniş bir çerçeveden olabilir. Türkiye'deki pek çok mevzuat insanları yurt dışına yönlendiriyor.
Yurt dışında FCA lisansı olan XM, Tickmill, Pepperstone, FX Pro, aklıma gelmeyen yüzlerce aracı kurum. FCA lisansı olan güvenilir mi?
Sermaye Piyasası Kurulu bunu güvenilir olarak Türkiye'deki vatandaşlarına güvenilir bir lisanstır olarak sunuyorsa güvenilirdir. Değilse değildir.
Yurt dışındaki firmalar güvenilir değil deyip bu kadar genel konuşma nasıl oluyor? Yurt dışındakilerin güvenilir firma başvuracağı bir yer yok mu?
Çok teknik ve çok basit bir konu aslında. Yurt dışında yaşadığınız yer, örnek veriyorum Almanya.
Hı.
Almanya'daki aracı kurum sizin için yurt dışı aracı kurum değil.
Telefon çalıyor. Türkiye'deki şu aracı kurumdan arıyoruz. Hesap açar mısın? Biz bunlara nasıl güveneceğiz?
Biz bunlara tabii ki güvenmeyeceğiz. Niye güvenmeyeceğiz? Öncelikle bu 212'li numaralar, yurt içinde bir telefon numarasıymış gibi görünen cep telefonu hatları vesaire artık yazılımlarla alınabiliyor.
Kıbrıs firmasında 6000 dolarımı kaybettim. Yarısını dahi olsa alabilir miyim?
O parayı almak biraz zor. Hani biraz daha küçük bir taktik verebilirim.
50 dolarla 100 dolarla forex yapılır mı?